Evet arkadaşlar, bugün köpeğim Bobby ile bir gün geçireceğiz. Gel Bobby, koş. Gel. Gel. Arkadaşlar bu videomuz bir yarım saat, bir saatlik olacak. İnşallah güzel zamanlar geçiririz. Arkadaşlar bugün bu arada benim adım Kerim. Soyadım Arda. Soyadım Kerim, adım Kerim Arda, soyadım Akın. Bobby gel kaleye gidelim, gel. Gel direkt. Direkt yanından sıyrıldı. Arkadaşlar su şişeleriyle oynamayı çok seviyor. Attığımda direktmen kaçıyor. Koşuyor. Arkadaşlar böyle bir tasması var. Buradan tutuyoruz. Çekiyoruz, geliyor. Boynunda da bir tasması var. Oraya da bağladık. Öyle geziyoruz işte. Arkadaşlar bu arada şu anda Sultan Gücü Arena'dayım. Çok iyi bir kulüp. Benim kulübüm. Benim sahibi ben değilim. Ben bu kulüpteyim. Ama daha altyapıya girmedim. İnşallah girerim. Sadece antrenmanlara geliyorum. İşte Sultan Gücü Spor Kulübü. İyi bir kulüp. Instagram'a Sultan Gücü yazarsanız görürsünüz paylaşımlarımızı. Neyse Bobby'ye dönelim. Bobby nasıl, keyfin yerinde mi? Hah gel senin. Dur lan, kaçma. Dur dur. Lan kendini göster, kendini. Arkadaşlar tasması kaçtı ya. Bobby gel buraya. Bobby yaramazlık yapma. Bobby hayır, Bobby, Bobby. La Bobby. Arkadaşlar çekimler böyle kötü olabilir. Telefonla çekiyorum, daha kameram yok. Bir de çok koşturuyor. O yüzden özür dilerim. Eğer kötü çekiyorsam. Gel. Gelsene Bobby. Arkadaşlar o da yoruldu. Ben de yoruldum. Hava çok sıcak. Neyse hadi gel. Biraz daha gezelim, gel. Bobby dönme. Koş. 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 Koş koş koş. Koş. Yürü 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 yürü. Tamam. Hadi.
Arkadaşlar daha bizde çok olmadı bu. Bir 2-3 haftadır burada bizde. Benim köpeğim. O yüzden bir hafta da olabilir, tam bilmiyorum. Her şeyi unuttum sevmekten. İşte. Arkadaşlar bir de kedim var. Ama o burada değil, o evde. Bu bir koşmak ister misin? Salayım mı seni? Hadi saldım. Koş. Koş Bobby, istediğini yap. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, kameram kötü. Arkadaşlar çıkmak istiyor herhalde ama biraz burada kalalım ya. Gidelim. Ha oturdum, gel. Kuyruğunu mu kaşıyorsun? Gel seveyim seni. Gel. Arkadaşlar cinsi golden. Yapma yapma, tamam ısıracağım. Canın acımasın. Bobby gel seveyim. Bobby Bobby. Arkadaşlar cinsi golden olduğu için ısırmıyor. Çok oyuncu ya. Çok oyun yapıyor. Gitti. Gidiyor. Gitsin. Kaçıyor sandım arkadaşlar. Gel. Hoppa, Bobby geldi. Bobby. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya gel. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Bobby seni mi çekiyorum? Yeri mi çekiyorum? Bakacaksın mı? Bakmayacaksın mı? Ha? Arkadaşlar ağzı hep açık ya. Yerim seni ya. Yerim seni. Gel lan bana bir baksana oğlum. Bak bir lan. Bobby. Bobby. Bobby bakar mısın rica etsem? Bobby. Bak. Bak bana bak. Bana bak bana. Kafanı çevir. Çek. Kafanı çevireceksin mi? Diş. Korktum ya. Dişi değdi. Isıracak sandım. Tamam gidemezsin o zaman. Kendini göstermeden gidemezsin. Bak. Arkadaşlarımıza göster kendini. Göster. Arkadaşlar şu anda kaşındı ya. Tamam. Hadi bıraktım tasmanı, gidebilirsin. <laughs> Nasıl ya?
Tamam arkadaşlar. 6 dakika olmuş. Biraz daha çekelim. 10 dakikada falan bırakırız arkadaşlar. Hava çok sıcak, o yüzden fazla çekemeyeceğim. Yarım saat dedim ama yalan, Allah arkadaşlar. Yalan söylüyorum diyorsanız özür dilerim yani. Bir 10 dakikada falan bırakacağım. Bobby. Bobby. Arkadaşlar çok tatlı bir köpek. Ananı. Lan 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 lan. Arkadaşlar küfür ediyordum. Korkutuyor beni ya arada. Arkadaşlar şu an yerden çekim yapıyorum. Aa gidiyor. Nereye gidiyor ya? Ay just stop, just stop. Arkadaşlar ilerliyor öyle kendi kafasına göre. Saldım onu. Koşuyor. Arkadaşlar sizce tatlı mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Tatlıysa tatlı yazın. Tatlı değilse tatsız, çirkin yazabilirsiniz. Bir şeyler arıyor yerde. Ama ne arıyor bilmiyoruz. Arkadaşlar burada sona geldik. Hadi görüşürüz. İyi seyirler izlemeniz için. İşte izleyenlere teşekkür ederiz.